21 gün yaparsan bu senin alışkanlığın olur. 40 gün yaparsan alışkanlık edinirsin falan gibi şeyler.
Az normal konuşabilir misin ya? Ciddi söylüyorum, normal insan gibi konuşabiliyor musun?
Neden? Tamam Kaan'cığım, özür dilerim. Baştan başlıyorum.
Ya.
Hani neden?
Biraz daha profesyonel olması lazım bu işlerin.
Ya şöyle söyleyeyim, çok profesyonel işler de ne bileyim bence artık kabak tadı veriyor ya. Çünkü herkes artık profesyonel olabiliyor ama öz hakiki amatör işler yani. Daha mühim. Ya bunu şeye benzet mesela, bir kadın var abi, estetikli, tamam mı?
Hı?
Gözleri badem, dudakları işte kocaman böyle silikonu bastırmış.
Ha.
Burnu prenses burnu gibi minnacık. Ama suratıyla çok alakasız ve dengesiz. Mesela baktığın zaman
Kötü bir estetik cerrahına gitmiş çünkü onu ayarlaması lazım adam.
ya hayır, şöyle bir şey var. Hani profesyonel dedin ya. Ya baktığın zaman bütün yüzündeki işte uzuvlar, ne bileyim elmacık kemikleri falan böyle çok belirgin diyelim.
İyiyse sırıtmaz.
Çok güzel ama bütünde çirkin. Mesela şöyle bir şey var. Yani mesela dünyanın en güzel kadınları işte ne bileyim
Kate Upton.
ya neyse işte dünyanın en güzel kadınlarını mesela yüzündeki en güzel noktaları almışlar.
Adriana Lima.
Tek bir insan yapmışlar, çok çirkin olmuş. Ha, bunun gibi bir şey, tamam mı? Çok profesyonel işler bana sırıtıyor.
En sevimli hayvanları da parçala dik, çok çirkin bir şey çıkar tabii yani.
Ya işte şöyle söyleyeyim yani her şeyin, her olayın bir up noktası vardır, tamam mı?
<laughs> Normal olarak böyledir.
Ve o up noktası için dinlersin. Hani bilirsin ki belli şeyleri kötüdür ama dersin ki ya ben bunun busunu sevdim, bu benim hoşuma gidiyor. Ben bunu dinleyivereceğim. Bunu dersin ve yani hoşuna gittiği için yaparsın.
Böyle mi konuşur?
Çok da şey değil bence ya.
Doğru. Bir şey diyemeyeceğim.
Yani evet, haklıyım tabii ki de.
No, haklısın canım.
Başka ne olabilirdi?
Haksızsın demeye bizim cümlemiz yeter mi?
Yani yetmez. Kaan'cığım geçen zamandan arkadaşlar bahsetti ya.
Hı.
Zamanı neden bu kadar ciddiye aldıklarını gerçekten bilemiyorum. Sonuç itibariyle zaman dediğimiz kavram aslına bakılırsa antik toplumların hasat zamanını belirleyebilmesi için uydurduğu bir plan.
Takvim. Takvim öyle uydurdu.
Aynen, bir plandan ibaret.
Zaman öyle bir şey değil. Zaman senin vücudunun deforme olmasını hesaplıyor yani.
Nasıl?
Senin vücudun yavaşça kendini tüketiyor.
Kaan'cığım zaman nasıl takvim değil? Biraz açıklayabilir misin?
Takvim de aylar dediğimiz, takvim dediğimiz şey yaz zamanı, mevsimler falan, bunların hepsi aslında işte dediğim gibi hasat zamanını düzgünce oturmak. Aa, şu zaman ekelim.
Kaan'cığım zaman dedin ama burada bir şey...
Yaz zamanı.
Alın beyefendi, buyurun.
Evet. Çay dursun. Evet, hasat zamanı dediniz galiba Kaan'cığım.
Yaz. Evet, çünkü Türkçe'de öyle geçiyor. Ne bileyim İngilizcesini bilmiyorum.
Ya İngilizcesi ne?
Bilmiyorum.
Hasat time.
Hı, hasat.
<laughs>
Hasatın İngilizcesini bilmiyoruz.
Hasat time.
İngilizce kursuna gidiyorum. Vallahi bilmiyorum.
Gitmiyorsun, genelde şey yapıyorsun. Ya bence takvim, şöyle söyleyeyim, takvim uzun vadede birleştiği zaman zamanı oluşturuyor.
Yok gidiyorum ya.
Dolayısıyla zamanın unsurlarındandır takvim.
Tabii.
Tıpkı saatte olduğu gibi, dakikalarda olduğu gibi.
Evet, 60'lık sistem üzerinden.
Zamanın birer unsurudur. Aynen öyle ama şimdi küçük parçalar bütünü
Bora saat 60'lık sistem üzerinden çalışıyor.
yani so.
60'ı baz alıyor yani. 1 dakika 60 saniye falan öyle.
Evet. Neden 60 Kaan'cığım?
O şey ya, o konuda çok bir şeyim yok da galiba Sümerlerin olayı galiba. Sümerler 60'lık bazı kullanıyormuş galiba.
Evet.
Öyle biliyorum. Hiç emin değilim bu konuda.
Zaten takvimi de bu Sümerliler çıkartmadı mı ya?
Sallıyorum. Bir sürü takvim var.
Yok. Tarihte ilk takvimi antik toplumlardan yine Sümerler buldu galiba. Tarımda çok ilerledikleri için.
Galiba. Hiç emin değilim galiba. O konuda Dark Age ile ilgili bir şey bilmiyorum.
Yani öyle bir anekdot biliyorum ya. Bence 60'lık olmasındaki sebep hani böyle
Daha kolay bölünüyor şey oluyor.
evet 30-30 böleriz biz bunu. Bak 4'e de bölünüyor 15-15. Sonra 5'e de bölünüyor.
Mesela o onluk sistem kullanırız biz mesela. Onluk sistem o kadar kolay bölünen bir şey değil.
Onluk sistem sadece 2'ye bölünür ama mesela 60'ı 5'e de bölürsün.
Tabii.
Bölürsün. <laughs> Bölürsün.
Bölürsün. 60'ı 6'ya daha rahat bölür müsün? 5 biraz.
Ama 5'e de bölünür.
Ha evet doğru.
60 içinde 5 12 defa var.
Evet.
Ama bak 12 de çift oluyor. Dolayısıyla 12'yi de çift sayıya bölüyorsun. Yani adamların var mutlaka bir hikmeti de.
Evet. Ya tabii tabii. O konuda bir şey demiyorum.
Yani evet biz bilmiyoruz.
Döneminin matematiğini ilerletmiş insanlar. Döneminin diyorum çünkü matematik şu anda yani benim aklımın almayacağı level'larda bazı insanlar.
Tabii ama yani o kıvılcımı çakmak da ayrı bir önemli mesele düşünüldüğü zaman.
Yok ya. Karanlık çağlarda ne bulsan işte bulur yani.